Harput İç Kale kazıları 4 artı 9 yıl olmak üzere toplamda 13. sezonuna başlamaktadır. Bu süre içerisinde yaklaşık 7000 metrekarelik alanın arkeolojik kazısı tamamlanmış. 2018 yılında UNESCO yedek listesine Harput'un tamamı yerleştirilmiş. İl Özel İdaremiz tarafından bulunduğumuz alanın tamamının restorasyon projeleri, bütün aşamaları koruma kuruluna geçirilmiştir. Bunun yanında özellikle kalenin güneyindeki Osmanlı konutunun projesi tamamlanmıştır. Artuklu hükümdarı Belek Gazi'nin Haçlı Kralı'nı hapsettiği bizim normalde sarnıç dediğimiz ama zindan olarak kullanılan yerin restorasyon projesi tamamlanmıştır. Ayrıca geçen yıl bahsettiğimiz zindanın ziyarete açımı için konservasyon çalışmaları bitirilmiş. Yine bulunduğumuz mahalledeki Kürsübaşı mekanının ziyarete açılmıştır. Bu sene içinde bulunduğumuz caminin ve yanındaki çilehane kısmının büyük bir kısmı konservasyonu tamamlandı. Orijinal projesi restorasyon uygulaması tamamlandığında ki bulunduğumuz alanda projelerini ekranlardan görüyorsunuz. Bulunduğumuz alanda modern bir çatıyla geçilmesi planlanmaktadır. Bu süre içerisinde 130 bin civarında obje elde edilmiş. Müzelik değerde olanlar, envanterlik ve etüdlük olanlar teslim edilmiş. Etüdlük olanlar üzerinde çalışmalar sürdürülmektedir. Amorf dediğimiz malzemeler üzerindeki teknik analizler, çalışmalar devam ettirilmektedir. Karşı karşıyayız. Ülkemizin 2022 yılında hedeflediği turizm girdisi yaklaşık da yeni, şu an birkaç örneğini burada gördüğünüz yeni bir proje. İki yeni yorumlara gitmesi açısından büyük bir ihtiyaçtır. Şurada karşısında gördüğünüz kabartma.
Evet hocam, öyle yani.
Aynen. Görüntü alınca tamamdır.
Tamam değil mi?
Evet hocam.
Muhtarım sert kaya denk geldi.
He, sert kaya denk geldi.
Niye sen o kadar şiş? Ha? Hiç iyi değil. Allah için. Beyler, toplayın.